Sibel Kekilli aslında kimdir? 1980 yılında Heilbronn'da doğmuştur. Aslen Kayserili olan ailesi 1977 yılında Batı Almanya'ya göçmüş, Almanya'da babası inşaat işçiliği, annesi temizlikçilik yapmıştır. 16 yaşında temel eğitimi yüksek bir ortalamayla tamamladıktan sonra yerel bir hükümet ofisinde çıraklık eğitimi almış, daha sonra bir atık tesisinde 2 sene çalışmıştır. 2000 yılının Ekim ayında Alman birisiyle evlenmiştir. 2002 yılında Essen'e taşınmış ve burada satış ve promosyon elemanlığı, temizlikçilik, gece kulübü müdürlüğü, porno film oyunculuğu gibi çeşitli işler yapmıştır. 2002 yılında Fatih Akın'ın Duvara Karşı filminde başrol oynamıştır. Filmin yayınlanmasından kısa süre sonra Alman tabloid gazetesi daha önce Dilara sahne ismiyle rol aldığı pornografik filmleri ortaya çıkarmıştır. Dünyaca ünlü Game of Thrones dizisinin ikinci sezonuna katılmış, dizide Shay adlı karakteri canlandırmış ve Alman sinema teşvik ödülü sahiplerini belirleyecek olan jürinin üyeliğini yapmıştır.